İşte böyle abi. Ben çocuk istiyorum yani.
Ben kendimi çok hazır hissetmiyorum Sinan. Bana ne söylüyorsun lan? Benden mi istiyorsun çocuğu?
Kız kardeşin çocuk istemiyor. İşbirliği yapmazsa zor görünüyor. Nasıl aşacağız bunu biz?
Manyak mıdır nedir? Daha yeni evlendin lan. Nereye koşuyorsun? Bir dur zaten.
Yok abi, hiç istemiyormuş. Yani hiçbir zaman yapmayacağım dedi. Benim anladığım bu yani.
Bu kadar kesin mi söyledi? Mehtap'ı tanırım. Tam ne söylediyse onu söyle bana. Onun kelimeleriydi.
Ee, peki bir saniye. Şöyle söyledi yani. Kimse üstüme kusmayacak. Kanepemde hiçbir şey zıplamayacak. Kimseyi eline prizi sokuyor mu diye takip etmeyeceğim.
Haklısın. Çocuk istemiyormuş.
Hayır, bitmedi abi. Şöyle devam etti. Asla veli toplantısına gidip bir öğretmenden azar işitmeyeceğim. Ee, kimsenin üniversite sıralamasına falan fikir yürütmeyeceğim. Baş başa kalsınlar diye kimsenin çocuğuna bakmayacağım dedi.
<laughs> Çocuğu büyütmüş, torunu bile sepetlemiş. <laughs> Helal olsun.
E abi ne olacak şimdi? Ben çocukları çok severim ya. Baba olmak istiyorum.
Lan oğlum, siz bunları hiç konuşmadan mı evlendiniz?
Evet abi. İnanmayacaksın ama... E, birisi dedi ki yazı beklemeye gerek yok. Evlenin sikerim belanızı dedi. Yani konuşmaya pek vaktimiz olmadı biliyor musun?
Lan kanepede oynaşmadan önce konuşsaydın o zaman.
Abi ben nereden bileyim böyle çıkacağını? Kadınların hepsi çocuk sever, ister, biyolojik yaşını takip eder. Kadın çocuk ister yani.
Kadın dediğin ne? Kesme şeker mi lan bunlar? Farklı farklı modelleri var. Senin aldığın modelinde butik üretim olduğu on kilometreden belli. Kadınlar çocuk severmiş. Lan kadınlar yeşil saçlı mı? Kadınlar eline fotoğraf makinesi alıp Afganistan Savaşı'na gidiyor mu?
Tamam abi ama yani birini dinleyecek olursa bir seni dinliyor.
Ne diyeceğim yani? Mehtap çocuk yapsana seveceğim. Dayı olasım geldi. Ne diyeceğim yani? Sen niye kendi derdini halledemiyorsun lan Sinan? Sonra ezik deyince kızıyorsun. Sanki kız kardeşimi çocuk garantisiyle verdim.
Tamam abi ya. Bir sakin ya. Nasıl değiştireceğiz bu Mehtap'ı biz?
Lan birini değiştirmek üzere aldıysan sıçtın zaten. Kim değişmiş ki? Mehtap değişecek. Hem senin aklına nereden geldi bu çocuk işi?
Ha, abi aslında yoktu aklımda falan. Ama bir gün kapıyı açtım. Paspasın üstünde bir çift böyle çok tatlı patik duruyordu. Cebimde taşıyorum birini. Bak işte bu. Ya şirinliğe bak. Hay görmez olaydım ya.
Hassiktir yapmış.
Kim? Ne yapmış?
Feride lan. O patikleri Feride koydu sizin paspasa.
A Aa, niye ki?
Çünkü geri zekalı internetten alışveriş yapmış. Topuklu pabuç yerine patik göndermişler. Kerizlemişler yani bunu.
E, ee?
E ne? Ne yapsın patikleri, götüne mi soksun?
Aa, abi niye bizi paspasa koyuyor ya?
Ben dedim ona. Feride bu bir hata değil mi? Yanlış geldi. Kendi minik hatanı, insanların büyük hatalarına maya etme baby'si. Manyak mıdır nedir ya? Kafasına koymuştu. Paspasa da koymuş.
Ya benim psikolojimi değiştirdi bu ya.
Senin psikolojin de ezik değil mi Sinan? Hemen etkileniyor. Ee, Mehtap'a gösterdin mi patikleri?
Gösterdim. Ama söyleyemedim tabii bebek istiyorum diye o kadar lafından sonra.
<laughs> Ben biliyorum ne diyeceğini.
Söyle Kamil abi.
Sen ona sorar gibi sor. Söyleyeceğim. Canlandırma yapalım.
Ya Kamil abi ya yapma şunu ya.
Sor hadi. Ben Mehtap'ım. Heh.
Ya of peki. Mehtap canım benim. Bunu paspasın üzerinde buldum. Ben bir bebek istiyorum.
Patik buldun, bebek iste. Kafes buldun, şebek iste. <laughs>
Ay. Ya, ya. Çocukken öyle çok isterdim ki abi.
Ne lan?
Şebek.
Şebek tutkum var benim abi. Çok tatlı değiller mi ya? Evet evet. Bir maymun istiyorum ben. Nereden soktun aklıma abi ya?
Hastasın lan sen. Bir siktir git. Senden çocuk mocuk yapılmaz. Yarın da fil istersin. İyi ki Feride paspasa fil patiği koymamış.
Onların bebekleri nasıl güzel değil mi Kamil abi?
Ne?
Fil bebekler.
Ne?
İnanılmazlar.
Ne? Filden bebek yapsana Sinan. <laughs>
Ee, e,
Merdiven var bende. <laughs>
of yine pisleştin Kamil abi.